Sıcacık Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bir patatesle yapacağınız lezzetli bir pişi tarifiyle geldim. Hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle haşladığım bir adet patatesimi iyice eziyorum. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1,5 çay kaşığı tuz atıyorum ve iyice patateslerimi macun kıvamına gelecek şekilde ezip hazırlıyorum. İçerisine 2 yumurta ve 1 paket kabartma tozu ekliyorum. Daha sonra ununu yavaş yavaş ilave ederek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Ben hamurumu 4,5 su bardağı un ile toparladım. Un 1-2 yemek kaşığı değişkenlik gösterebilir. Orta yumuşaklıkta bir hamur yoğuracağız. Daha sonra üzerini streçle kaplayıp 15-20 dakika dinlendiriyorum hamurumu. Dinlendirdiğim hamurumu 4 eşit parçaya bölüp bezeleyerek hazırlıyorum ve ilk bezelediğim hamurdan açmaya başlıyorum. Tezgahımı ve hamurumu unlayarak hamuru servis tabağı büyüklüğünde yaklaşık yarım santim kalınlığında açıp hazırlıyorum. Açtığım hamuru tepsimin içerisine alıyorum ve diğer bezeyi de aynı şekilde açıp hazırlıyorum. Ben içerisine ıspanak kullandım. Ispanak gerçekten bu tarife çok yakışıyor. Ama eğer dilerseniz sizler peynirlisini de yapabilirsiniz. Öncelikle ıspanağımı 4 ayrı parça şeklinde koyuyorum. Diğer hamurumu üzerine ekleyip yapıştırıyorum kenarlarından. Daha sonra bıçakla 4 parçaya bölüp kenarları tekrar parmağımla bastırarak iyice yapıştırıp hazırlıyorum.
Tavamı ocağa alıyorum ve içerisine sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağı iyice ısıttıktan sonra hazırladığım hamurları sıvı yağın içerisine alıp çevire çevire kızartıp hazırlıyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenip yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bu hamur kızartırken hiçbir şekilde yağ çekmiyor. Gönül ferahlığıyla hazırlayabilirsiniz. Puf puf kabaran gerçekten çok lezzetli bir pişi tarifi oluyor. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek ve yiyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum.